Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda yeni bir video ile varım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı uzun bir süredir video atamadığım için çok özür dilerim. Yine kısa videolardan atmaya çalışacağım. Neyse, konumuzdan sapmayalım. Arkadaşlar bugün Car Simulator 2 oynuyoruz. Yeni bir oyun var işte. Var. Ne dedim ben ya? Neyse. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı oynadım. Bayağı bayağı oynadım. 4-5 yıllık hesap. Hesap tanıtımı gibi bir şey olacak yani bu. Bu hesap YouTube'a başlamadan önce de vardı arkadaşlar. O yüzden sizinle başlayamadım. Çok özür dilerim. O yüzden girelim. Girebilirse çok güzel olacak. Hala giremedi, ne güzel. Ha şöyle. Tamam. Şöyle arabam var arkadaşlar. Çok hızlı. Bakın. İşte böyle. Hemen. Ben hep bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi drift geliyor. Drift gelemedi. Drift gelemedi. Araçla buga girdi. Şöyle bakın. Dur. Heh. Şimdi bugün birkaç görev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey. Şu var ya, Memati'nin macerası mıydı? Mahmut'un macerası mıydı? Ha. Bakarım kanaldan. Arkadaşlar ona belki kuzenimle devam edeceğim. Belki tek devam edeceğim. Ve böyle hırsız polisimsi bir bölüm yapmayı düşünüyorum. O seri için arkadaşlar. Ya biraz çalıntı olacak ama zaten daha yeni 20 aboneyiz. Ne olacak? O kadar ünlü değiliz. Ama böyle hırsız polisimsi gibi bir şey gelebilir. Arkadaşlar. Şimdi ne görevi yapabiliriz? İnşallah oyun sesi çok gelmiyordur. En sık da ses zaten. Abo, çok güzel kastı oyun.
Şimdi aklımda bir tane görev var, onu yapalım. Aha. Hadi bakalım polisten. Dur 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 dur. Allah. Gelme polis. Aha. Bas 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 bas, kaç. Kaç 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 kaç. Yine boğulacağız karakolu, kaç. Kaç. Nasıl arkamdan takip ediyor? Abo, abo. Allah kaç. İkinci polis mi? Hayır, hayır, hayır. Tamam. Güzel gidiyoruz. Ben son görev yapacaktım. Ne oldu bir anda? Tamam. Gayet iyi. Kaçtık ya. Ne? Kaçtık, kaçtık. Oldu. Yine oyun dondu. Niyeyse. Aha aha Allah. Oyun çok donuyor ya. O ne be? Ya polis sandım. Bundan fena para geliyor. Bakın şimdi. Bakın. Alıyoruz bu aracı. Alamadık. Bak 65 bin veriyor. Bunu tabii ki de mafyaya vereceğiz. Mafyada ek para gelebiliyor çünkü. Dur. Şimdi. Tabii ki de mafyaya. Daha iyidir. Bizim de frenimiz böyle. Bu benim notluğum ama. Ha. Ha burada zaten. Buranın arkası. Ya şu çiçekleri de çarpıp götürsene önünde ya. İlla uğraştırıyor. Tamam.
Bakın 65 bin lira 80 bin verdi. Çok iyi. Şimdi başka görevler verin bana. Abo. Bu ne be? Işık hızında çöp kovası. Işık hızında ışınlandı. Aha şehirler. Abo şehir parkıymış. Bir de 6100 veriyor kazık. Abo. Abo. Çık oyundan. Çıkmıyorum. Çekil. Tamam ya, kaçtık. Kolay. Lokma lokma. Pişi. Ne diyorum ya? Abo. Nasıl geliyor arkamdan? Uçuyor. Gelme. Dur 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 dur. Kaçarım kaçarım. İkinci polis daha geldi. Bir polis daha. %100 GTA Vice City aynısı. <laughs> Çakma GTA. Çok aksiyonlu. Kesinlikle çok aksiyonlu, %100 real. Grafikler yakıyor. Öf, grafikler Full HD. Daha gerçek. Oğlum ne oluyor? Bak. Abo. 3 saniyeden de bir şey olmaz herhalde. Oh be. Ya ben görev yapacaktım. Ne oluyor ya? Aha. Dur, gaz bidonu. Aa, yine polisten kaçalım. O zaman. Bu tek polis. O tek polis değil ki. 2-3 polisti galiba. Bilmiyorum, unuttum. Şöyle. En azından araç hızlı ha. Araç hızlı olamasa gitmiştik. Karambole yani. Bizim de çakma Bugatti'miz bu. Abi dönmesi diplerde. Ne oluyor? Tek teker gittim az önce. Tamam. Heh şöyle ya.
Bir 5000 daha yedim polisine. Yine polisle. Dur. Ben kaşınıyorum harbi ama ya. Ama ne yapayım, eğlence. Eğlenmek için değil mi oyunlar? Şuradan bir basarım. Saniye başı ada değiştiririm. Allah. Uçuyorum. Harbiden uçuyorum. Tamam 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 tamam. Aldık ya. Oha, harbiden şu an gerçekten uçuyorum. Ya gerçekten olayı iyice saptı ya ben. Ben polislerden kaçmayacaktım ki. Görev yapacaktım. Şu günlük mücadeleyi yapayım bari. Güzel para ediyor. Ya. Aa, bir tane daha gaz bidonu. Tamam tamam. Allah, gaz bidonu paradan daha önemlidir. Bilen bilir olayı. Aha, 10.000 iyi. Gece. Süreli galiba. Evet. Koş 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 koş. Tamam. Fren. Abartmadan. Hayır. Denize boğulacağız. Ya gittik ya. Hadi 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 hadi. Hala zamanımız var. Tamam. Düzelttik ben. Fren. Fren. Tamamdır. Nereden? Ya buraya mı çarpılır? Koş. Koş. Tamam. Buradan Luna Park'a giriyoruz. Güzel. Ve bitti. Bu kadar. Hayır. Tamam.
Aldı. Ha, gözü kara. Gözüm de kara. <laughs> 15.000. Çok güzel. Hızlı köklü abi. Oo, yarış yapıyoruz bir de. Unutmuşum görevleri. Hadi bas. Lan ne yaptı orada? Yalnız isimler yakıyor. Süper Ninja, Muhammed. Kesinlikle %100 real oyuncular. Bot, robot değil yani. Ne yaptılar onlar? Diri ne yapıyorsun oğlum? Akılsız. Aa, botlar bile benden daha akıllı ya. Koş. Oha hayvan. Yetişirim ona, yetişirim. Sorun yok. Tamam fren fren fren. Çok abarttım fren. Aha. O Muhammed de uçtu. Birinciyim fren. Tamam, şuradan şuraya. Koş. Tamam. Abo. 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 Uçuyoruz. Fren. Tamam. İyi gidiyoruz. Bitti. Kolaydı. Güzel. Ana o mafya. Mafya göre. Dur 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 dur. Polis var. Sıkıldım polisten artık. El koyma. 83.000 diyor. Yuh. Alırım. 83.000 83 bindir. He, araç çalıyoruz. Ya, Allah aşkına kimin aracını çalıyorsak bu nasıl araç ya? Bu ne? Allah'ını seviyorsan sen nitrosu da var. Nitrosu varsa basmaz mıyız biz de? Tabii ki de basacağız. Orada benzin bidonu gördüm de boş ver ya. Ya koş. Hadi. Sonra bitiyor. Nereye gideceğiz? Oraya.
Oğlum bu nasıl araç? Ya hayır, kaybedeceğim görevi. Hadi. Hadi. Son 15. Tamam. Oh be. Kurtardık. Bu nasıl oyun? Ay oyun diyorum. Araba. Oğlum ne yapıyorsun? Aracın dönme sıfır. Gerçekten sıfır. Bu kadar kötü bir araç görmedim ben hayatımda ya. Şu oyunu hem de. Benim araçtan da beter bu. En azından bir yerimizi koparmadan <laughs> getirebildik aracı. Oh zenginiz ya. Kapı kapıyı. Bu ne? Şimdi ne yapalım? Kuyumcu soyalım. Bu da bundan bagaj mı dolu? Ya hayır ya, of. Ha, şurada ses sistemi var. Ses sisteminden bagajı boşaltayım bir. Oradan kuyumcu soyalım. Bir tane. Ne olacak? Biraz pozisyon değiştim ben. Dur şimdi olay kötü şeylere gidiyor. Çok ses gelmiştir inşallah. Ne diyorum ben ya? Saçmaladım. Çıkar şunu. Heh. Oldu. Dön. Nereye gidiyoruz? Koş. Artık soyabiliriz. 41.000 veriyor bundan da. Bu da 41.000 değil, fazla veriyor. Şimdi kuyumcu soyacağız. Ve soyduğumuz malların da parası bizim olacak. Buradan geçiş olsun. Tamam, süper. Çarpmayaydın iyiydi de neyse. Aç kapıyı. Hazırlık bunlar. Tamam. Dön. Şöyle durabiliriz. Tamam. Bagajı aç, unutmayayım. Şunu al eline. Alama. Silah alamıyor mu? Oluyorum. Ha bu ne? Lan. Heh.
Tamam. İlk önce parçalıyorum ben bunları, sonra alıyorum. Bizim taktiğimiz bu. Topla. Topla topla topla. Hayır, şunları da alayım. Fazladan para. Bunu da unutmadım. Koş. Hadi yetişiriz. Yetişiriz. Kolay yetişiriz. Yetiştik. Tamamdır. Mafyaya gidelim ve görevi bitirelim. Tamam. Bir kere daha söylemiyorum. Gözü kara yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Bunu da yapalım, videoyu bitirelim sonra. Bugatti var bu. Bir de şiir model. Koş. Ondan sonra da Bugatti'den de hızlı giden ben. Ha. Fren. Ya oğlum dönsene, dönmüyor. Aha, Bugatti geçemedi. Ama bu iki eleman geçti. Ben onları geçeceğim şimdi. Allah. Geçemedim. Daha da kötü oldu. Ha dur ya. Kardeşim geçmeliyim seni bak ben. Tamam mı Angel? Ha. Ha şöyle geçtim. İyi iyi. Fren dön. Fren dön. Tamam. Tamam. Uçuyoruz her zamanki gibi. Alıştık artık uçmalara. Bitecek. Bitemedi. Benim kolsuzluğumu.
Hayır. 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 Olmaz. Son düzlük ya. Oo, son anda ya. Ya bu ne ya? Ya kapa videoyu. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Başlayacağım ya.